Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün bir motivasyon konuşması yapmak istedim. Böyle biraz kendimize gaz verelim istedim. Kendime gaz verirken size de gaz vermek istedim. Çünkü insan biraz gazla çalışan bir varlık. Böyle hani söyleyeceksin, söyledikçe kendini iyi hissediyor. Ama bunu bizim kendimize söyleyebilir hale gelmemiz lazım. Kimseden bunu beklemeden bunları kendimize söyleyebilir ve bunu kendi içimize hissedebilir hale gelmemiz lazım ki biz her zaman kendimizle beraberiz. O söyleyen insanlar bizim her zaman yanımızda değiller. Ve gerçek güç de insanın kendi içinde. Bunu insan kendi kendine yapabilen güçlü bir varlık. İsterse her şeyi yapabilir. Şükürler olsun. Allah'ım beni bana verdiğin için şükürler olsun. Varlığımın her zerresini sevgiyle kabul ediyorum. Bedenimi, ruhumu, zihnimi, nefsimi, bana verdiğin bu ilahi sistem içerisindeki bütün unsurları her şeyiyle beraber sevgiyle kabul ediyorum. Bu dünyada kendimi var etmek için bulunduğumu kabul ediyorum. Yüce Rabbim, beni bana verdiğin için teşekkür ederim. İyi ki varım, iyi ki varım, iyi ki varım. Bugüne kadar elimden gelenin en iyisini yaptım. Doğrularım oldu, yanlışlarım oldu, hatalarım oldu, günahlarım oldu, sevaplarım oldu. Hepsini yaptım, ben yaptım Allah'ım, ben. Ben yaşam sorumluluğumu alıyorum. Taşın altına elimi koyuyorum Allah'ım. Ben buradayım. Kendim için geldim. Kendimi yeniden inşa etmek için geldim. Ben bunu yapabilirim. Çünkü bu güç benim içimde. Allah bana bu gücü vermiş. Şükürler olsun. İyi ki varım. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Bunu artık ben kendi kendime söylemeye niyet ediyorum. Kimseden takdir beklemek, pardon şöyle diyorum. İnsanlardan takdir beklemeyi, insanlardan onay beklemeyi, insanlardan değer görmeyi, insanların beni kabul etmesine, bu talebi, insanlardan sevgi dilenmeyi bırakıyorum. Bırakıyorum. Bunları öncelikle ben kendime vermeye niyet ediyorum. Kendi kendime öncelikle sevmeyi, benim bana bir emanet olduğunu, herkese nasıl güzel davranmam gerekiyorsa sevgi dolu, saygı dolu, merhametli, şefkatli, nezaketli, hürmetli, destekleyici nasıl davranıyorsam öncelikle kendime karşı da böyle davranabilmeyi niyet ediyorum. Çünkü bu emanetin hesabını da ben vereceğim. O nedenle Allah bana bu kadar kıymetli bir varlığı kendimize emanet etmişken biz kendimize nasıl değer vermeyiz? Allah bize bu kadar değer veriyorken ben kendime nasıl değer vermem? Bu soruları sesli olarak soralım kendimize, olur mu? Allah beni bu kadar severken ben kendimi nasıl sevmem? Allah beni böyle affederken, tövbe kapısını son nefese kadar açık tutarken ben kendimi nasıl affetmem? Ben kendime nasıl sert davranırım? Yapamam. Bunu kendime yapmaya hakkım yok. Bir kere bunu idrak etmem lazım. Bunu kendime yapmaya hakkım yok. Asla, asla yok. Ben şu andan itibaren kendimi sevmeye, kendi kendime bir emanet olduğuma, her şeyimle beraber, bedenimle, ruhumla, Bütün emanetlerimle birlikte kabul ediyorum. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi saygıyla kabul ediyorum. Bundan sonra kendime saygılı olmaya niyet ediyorum. Desteklemeye niyet ediyorum. Hayal kurmaya niyet ediyorum. Hayallere kendimi layık görmeye niyet ediyorum. Hayallerimin olabileceğine inanmaya niyet ediyorum. Bunu kendime inandırmaya niyet ediyorum. Kendime hürmetli davranmaya, nazik davranmaya niyet ediyorum. Kendimi dinlendirmeye niyet ediyorum. Gerektiği yerde, gerektiği şekilde insanlara kırmadan ve kırılmadan hayır diyebilmeye diye niyet ediyorum. İnsanlara yeri geldiği zaman hayır diyebilmeye niyet ediyorum. Hayırın eğer bendeki karşılığı olumsuzsa bunu değiştirmeye ve bunu da kolay söyleyebilir hale gelmeye niyet ediyorum. Bana hayır diyenlere kırılmamaya ve kırmadan da insanlara hayır diyebilmeye niyet ediyorum. Kolaylıkla ve sağlıkla, bolluk, bereket ve zenginliğin bütün helal kaynaklardan kolaylıkla ve sağlıkla bana, yuvama, yavrularıma, soyuma, milletime, bütün takipçilerime akmasına niyet ediyorum. İstersem her şeyi yapabilirim. Hayallerim gerçek olabilir. Mucizeler bana da akar. Şükürler olsun. İyi ki varım. İyi ki varım ya. Vallahi iyi ki varım. İyi ki varsınız. İyi ki varız. İyi ki birlikteyiz. İyi ki buradayız. İyi ki bu kanalı kurmuşum. Rabbime şükürler olsun. Beni böyle içten itekleye, itekleye, itekleye o konfor alanından çıkartarak o insanlar ne der acaba diye hiç kendimce hiç tasarlamadığım, hayalini bile kurmadığım bir noktaya beni getirdi. Şükürler olsun. Sanırım 1580 kişi olduk. Elhamdülillah, şükürler olsun. Bundan daha iyisi için neler mümkün. Bundan daha büyük bir, kocaman bir aile olmak için hak ve helal yolda Allah'ın sevgisiyle birlikte birleşmemiz için neler mümkün. Sizden de ricam, hani kızım tembih ediyor. Anneciğim videolarını beğensinler diyor, yorum yapsınlar diyor. Bunu da dikkat ederseniz sevinirim ve faydasını göreceğini düşündüğünüz insanlara da tavsiye edersiniz. Ama önce kendi faydanız. Yani içinize sinmeyen hiçbir şeyi ben de paylaşmam, siz de paylaşmayın. İçinize sinerse, ona da faydalı olur derse birlikte büyüyelim. Birlikte kocaman bir aile olalım. Sizleri seviyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Güzel bir gün olsun. Mucizelerin bize aktı. Harika bir gün olsun. Şu soruları soruyorum ben mesela. Bugünün bana armağanları nelerdir? Bu gecenin bana armağanları nelerdir? Bu kanalın bana armağanları nelerdir? Takipçilerimin armağanları nelerdir? Siz de şöyle sorabilirsiniz. Elif Yersel'in bana armağanları nelerdir? Bunları sorduğunuz zaman böyle tık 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 öyle güzel geliyor ki ve şaşırıyorsunuz. Hayret etmeye niyet ediyorum. Peygamber Efendimizin duası gibi. Allah'ım benim hayretimi arttır. Benim hayretimi arttır. Çünkü hayret etmek çok güzel bir duygu. Böyle hayret etmek, şaşmak, o şaşkınlık duygusu çok önemli. İnsanların hayret etmeye çok ihtiyacı var. Rabbim sen bizi hayretimizi arttır. Hayretle bakmaya niyet ettim yarattıklarına.
İçimde o hayret duygusunu yaşamaya niyet ettim. Şükürler olsun. Allah'ım, şikayet etmeyi bırakıyorum. Ben bugün şikayet etmeye bırakıyorum. İsyan etmeye bırakıyorum. Eleştirmeyi, yargılamayı, kınamayı, yadırgamayı, ayıplamayı bırakıyorum. Çünkü bu yaptığım şeylerin sadece ve sadece bana zararı var. Ben kendi bolluğumu kesiyorum. Ben kendi bereketimi kesiyorum. Ben o eleştirdiğim, kınadığım insanları kendi alanıma alıp onları yaşar halde getiriyorum kendime. Yaşayacak hale getiriyorum. Bir tohum ekiyorum. Adeta her eleştirdiğim insanla, her kınadığım, her ayıpladığım insanla kendi yaşam alanıma zehirli bir tohum, zehirli bir bitkiye dönüşecek bir tohum ekmiş oluyorum. Onu da göreceğim. O ne yaşıyorsa ben de aynısını yaşayacağım. Çünkü bu hadistir. Canım peygamberimin hadisidir. Neydi? Kınadığını yaşamadan ölmezsin. Bitti bu kadar. Bu kadar. O yüzden hani ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edelim. Rabbimin dediği gibi kullarıma söyle, sözlerinin en güzelini söylesinler. Şu andan itibaren Rabbimin bana söylediği, benden istediği sözlerimin en güzelini söylesinler dediği ayetini yaşayabilmeye, uygulayabilmeye niyet ediyorum. Şu andan itibaren sözlerimin en güzelini hem kendim için, yavrularım için, ailem için, bütün insanlar için en güzelini söyleyebilmeye niyet ediyorum. Çünkü ben ne kadar güzel konuşursam hayatımda o kadar güzel şeyler olur. Şahit oluyorum buna gerçekten. Şikayeti bıraktıktan sonra, hani tamamen bıraktım mı, nefsim var bıraktım diyemem asla ama gayret gösteriyorum büyük bir oranda. Susmaya çalışıyorum. Dedikodu yapmamaya çalışıyorum. Gıybet yapmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince öyle ortamlarda olsam bile susmaya çalışıyorum. Gayret içerisindeyim. Rabbim de inşallah gayretimizi arttırsın. Gayretimizin karşılığını versin bizlere inşallah. Bunu bize sevgi olarak versin, bolluk olarak versin, güzellikler, iyilikler olarak versin. Şunu da söyleyeyim. Allah'ım senin bana vermek istediğin bütün güzelliklere, iyiliklere, mutluluğa, bolluğa, berekete, sevgiye izin veriyorum. Bunları yaşamak için izin veriyorum kendime. Nezaketle, hürmetle, sevgiyle, şükürle kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum. Sizleri seviyorum. Güzel bir gün olsun. Mucizeler dolu bir gün olsun. Hoşça kalın. Elif Yersel sevgiler.